Arkadaşlar kahvelerimizi yudumladık. Sağ olsun Arto Ustam, ziyade olsun. Sobanın başında ısındık. Biraz istirahat ettik. Şanslıyla muhabbet ettik. Şanslım nasılsın? İyi misin? Hele gel bir seveyim seni biraz ya. Vakit olmadı. Ne yapıyorsun sen? Bu ne güzellik, asillik he? Sen ne tatlısın ya. Asil şanslım benim. Artocuğum kolay gele.
Sağ ol Muratçım, mersi.
Epey yol almışsın. Or- Ortada hiçbir şey yoktu abi.
Evet, biraz yol aldık.
Maşallah. Arto biraz çekeyim, ilgimi çekti şöyle.
Gel.
Ustam burada ne yapıyoruz? Bir anlat ya, bu nedir?
Bu bir yelkenli bir teknenin brandasının üzerinde, bimini dediğimiz brandasının üzerinde güneş enerji panellerini koyacak aparat. Onun paslanmaz krom malzemeleri.
Artucuğum bunu burada yapıp nasıl oraya götürüyorsun, taşıyorsun, nasıl monte ediyorsun?
Şimdi bunun kendi normal olarak kaynaksız olan yerlerini burada ayarlayıp ölçülerini ortaya çıkarttıktan sonra bunu demonte vaziyete getirip söküp dağıtıp tekrar teknenin üzerinde bir daha kurarak teknenin üzerine montajını yapıyorum. Şu ikisinin arasına güneş enerji panelleri oturuyor böyle boylamasına.
İnşallah ne, ne geliyorsa ne geliyor?
Bir sağda bir solda. Güneş enerji panelleri.
Aa, bu değişik bir şey.
Evet, evet.
Allah.
Biraz farklı bir şey.
Daha önce hiç yaptın mı böyle güneş enerji paneli için zemin?
Çok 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 yapmışlığım var.
Çok yaptın.
Çok yapmışlığım var.
Ben ilk duydum.
Efendim?
Ben ilk duydum.
Evet.
Evet.
Güneş enerji panellerini bunun üzerine monte ediyorsun.
Bunlar da mı krom yakbar?
Hepsi krom. Hepsi paslanmaz.
Hepsi krom.
Hepsi paslanmaz.
Deniz tuzlu su çok mahveder değil mi Artucuğum?
Evet. Hepsi krom.
Artucuğum eline sağlık. Ee, sıfırdan bir şey üretiyorsun.
Sağ ol Murat'cığım, mersi.
Şaheser. Sen Artucuğum e, şimdi e, şurada benim e, bir ayağıma mengene takıldı hocam. Bunun bu nedir Artucuğum? Mengenenin hikayesi ne şurada?
Bu mengenede geçenlerde en son çektiğimiz videolardan bir tanesini çok eski zamanlardan bir dostumuz, bir abimiz bu kadar bendeki takım taklavat merakını görünce, bu da çok çok eski bir mengene, aşağı yukarı bin dokuz yüz altmışlar, altmış beşler.
Evet Artucuğum. Güzel bir mengene ha, ağırdır.
Bu takımın kıymetini sen bilirsin diye göndermiş olduğu bir mengene. O da geçen hafta geldi, sağ olsun. Bu kadar takımın içerisinde bu da olsun diye. Halbuki bende de burada var biliyorsun mengenelerim, orada da var, burada da var.
Bir daha sormak istiyorum Artucuğum. Biraz geç algılıyor. Şimdi bizim YouTube'u seyrediyor amcam.
Evet.
Seni arıyor ve bu mengene buraya mı geliyor abi?
Evet.
Bir daha anlat.
Aynen öyle.
Sıfırdan başla abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yıllardır görüşmediğim bir dostum YouTube'da bizim videomuzu görüyor.
Hı hı.
Daha doğrusu benim senin çektiğim videonu görüyor, beni görüyor.
Oradan diyor ki bu bizim Arto. Oradan benim vasıtasıyla telefonla beni bularak bunu da bana göndermiş, hediye etmiştir. O da burada duruyor. Restorasyondan sonra o da tezgahtaki yerini alacak.
Çok duygulandım usta. Gerçekten. E, o arkadaşa da çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
E, sağ olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olsun Murat. Sağ olsun.
Sen, e, Artocuğum inşallah Allah bize şey de nasip etsin. Bu bunları şeyde tekneye bağlarken falan çekimi inşallah o gün
Tabii bunu teknenin üzerine bunu teknenin üzerine monte ettiğim bir gün ee, orada da orada da bir çekim yapabiliriz.
inşallah işimiz olmaz, uyar. Çok güzel olur. Bunun devamı gibi olur.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki olur.
Ee, çok güzel olur Artocuğum.
Tabii ki.
Dediğim gibi Arto Ustam'ın e, zanaatı, işçiliği, esnaflığı, insanlığı çok e, zaten herkes tanımaya başladı Arto Ustam'ı.
Sağ olsunlar onlar, insanların, dostlarımızın, arkadaşlarımızın iyiliği, güzelliği.
Sen bazı arkadaşlara cevap veremiyoruz. Kusura bakmasınlar, hepsine yetişemiyoruz. Tabii yüzlerce video koyuyoruz.
Sağ olsunlar. Gene söylüyorum, gene söylüyorum. Instagram hesabımdan, YouTube, Facebook'umdan beni takip edebilirler.
Yakında Arto Ustam'ın inşallah çektiği videoları bizim sayfada paylaşacağız. Arto Ustam'ı daha yakından yaptığı ürünleri, işleri kendilerini daha çok tanıyacaklar inşallah. Ona da yakında o başlayacağız Arto'cum.
İnşallah. İnşallah.
Müjdemizi verelim arkadaşlara.
İnşallah.
Arto'cum gene çok teşekkür ediyorum. Bu kadar işin içinde vakit ayırıp bize imkan verdin.
Ben teşekkür ederim Murat'cığım.
Kendine iyi bak. Ellerin dert görmesin. Son söylemek istediğim bir şey varsa buyurursam kapatalım.
Sağ ol. Çok mersi. Herkese çok selam. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Bize de iyi Paskalyalar olsun.
Evet. Kardeşlik.
Dünyada barış olsun, kardeşlik olsun.
Harikasın. Evet. Hep insanlar kardeştir. Herkese yetecek kadar bu dünyada her şey var. Yeter ki birbirimizi anlayalım, sevelim, sayalım. Ee, sağ ol Artucuğum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Siz iyi bakın kendinize.
Sağ ol, var ol.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Mersi.
Sağ olasın.